Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı yeni K D V uygulamaları kapsamında temel ihtiyaç ürünlerinden konuta, sertifikalı tohum ve fidandan tıbbi cihazlara kadar birçok ürünün K D V oranında değişikliğe gidilecek. İşte K D V düzenlemesinde kalem kalem tüm detaylar. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan edinilen bilgiye göre tüketicilerin temel ihtiyaç maddelerinden olan sabun, şampuan, deterjan, dezenfektan, ıslak mendil, tuvalet kağıdı, kağıt havlu, kağıt mendil, peçete ile bebek ve yetişkin bezleri, hijyenik pet gibi ürünlerin satışında K D V oranı yüzde on sekizden yüzde sekize indirilecek. Yeme içme hizmetlerinde halen birinci sınıf işletme, üç yıldız ve üzeri otel gibi yerlerde yüzde on sekiz olarak uygulanan K D V oranı bu hizmetlerin tamamında yüzde sekiz olarak uygulanacak. Böylece yemek yenilen yere göre farklı oran uygulamasına son verilmiş olacak. Konut teslimlerindeki K D V oranı yeniden düzenlenerek satın alınan konutun büyük şehirlerde olup olmadığına, arsa birim metrekare değerlerine bakılmaksızın aynı şartlarda K D V'ye tabi tutulması ve bu teslimlerdeki K D V oranının sadeleştirilmesi sağlanacak. Konutların net alanının yüz elli metrekareye kadar olan kısmı için K D V oranı yüzde sekiz, yüz elli metrekarenin üzerindeki konutlarda bu sınırı aşan kısım için yüzde on sekiz olarak belirlendi. Ancak altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun kapsamında dönüşüm projeleri çerçevesinde yapılan konutların net alanı yüz elli metrekareye kadar olan kısmı için K D V oranı yüzde bir, yüz elli metrekarenin üzerindeki konutlarda bu sınırı aşan kısım için yüzde on sekiz olarak uygulanacak. Böylece altı bin üç yüz altı sayılı kanun kapsamında dönüşüme tabi tutulan konutlardan yüz elli metrekareye kadar olan kısmı için yüzde bir K D V uygulaması devam edecek. Diğer taraftan kararın yürürlüğe girdiği tarihten önce başlamış konut inşaatları içinse eski hükümlerin uygulanmasına devam edilecek. Bir diğer konuysa inşaat sektörünün K D V kaynaklı finansman yükünün azaltılması maksadıyla arsa ve arazi teslimlerindeki K D V oranı da yüzde on sekizden yüzde sekize indirilecek. Ayrıca tarife ve GİTİP bazlı yüzde sekiz K D V oranı uygulanan tıbbi cihazlar için hem ithalat hem de imalatçının yurt içi teslim için güncel mevzuat düzenlemeleri esas alınarak Sağlık Bakanlığı uygulamalarıyla uyum sağlanacak. Böylece sınırlı sayıdaki tıbbi cihazlar için uygulanan indirimli K D V oranı Sağlık Bakanlığı ile ilgili mevzuat hükümlerine tabi tüm tıbbi cihazları kapsayacak şekilde genişletilecek. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından sertifikalandırılan tüm tohumluk ve fidanların K D V oranı yüzde bire inecek. Böylece sayma usulüyle sadece belli başlı tohumlar ve fidanlar değil, bakanlıkça sertifikalandırılan tüm tohumluklar ve fidanlar için aynı K D V oranının uygulanması esas alınacak.
Tarife ve GTİP bazlı yüzde sekiz K D V oranı uygulanan tarım makinelerinin kapsamına sütçülükte kullanılan makine ve cihazlarla pancar, meyve, yumurta gibi ürünleri ayırmakta ve temizlemede kullanılan bir takım makineler de dahil edilecek. İkinci el motorlu kara taşıtı ticaretiyle iştigal eden yetkili otogalericilerin kullanılmış araç teslimlerinde özel matrah uyguladıkları, bir diğer ifadeyle alım ve satım bedeli arasındaki fark üzerinden hesaplamaları gereken K D V oranı yüzde on sekiz olacak. Yatlar, kotralar, tekneler ve gezinti gemilerinin K D V oranı da yüzde on sekiz olarak uygulanacak. Erdoğan daha önceki açıklamalarında K D V sistemini sadeleştirme programı kapsamında temel gıda ürünlerinde yüzde sekiz olan K D V'yi yüzde bire indireceklerini açıklamış, resmi gazetede yayımlanan kararla on dört Şubat pazartesi gününden itibaren yürürlüğe girmişti. Ayrıca Cumhurbaşkanı kararıyla meskenlerle tarımsal sulamada elektriğin K D V'si de yüzde sekize düşürülmüştü.